Çünkü geçen yıl yine sergimizde e, kültür müdürümüz şöyle demişti. Ben dört yıldır burada görevdeyim. İlk defa bu kadar bir sergiye katılım görüyorum demişti. Bu yıl da yine aynı katılımı gösterdim. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Bu yıl akademimizin onuncu yılı ve çok keyifli ve mutlu bir şekilde kutluyoruz bu onuncu yılını. Bugünkü yaptığımız etkinlik sekizinci etkinlik. Gerçekten e, yoğun bir tempoda etkinlikle gidiyoruz. Bu sene akademimizde tam yirmi altı tane resim sınıfı açtık. Evet, bir akademide, gerçekten özel bir akademide ulaşılması zor bir rakam. yirmi altı tane resim sınıfı açtık. İnşallah önümüzdeki yıl elliyi hedefliyoruz arkadaşlarımızla ama bakalım gün ne gösterecek. Çünkü yaptığımız çalışmalar, çocuklarımızla birlikte yapılan resimler görüyorsunuz ki gerçekten takdire şayan. Ee, çarşamba günü İstanbul'da bir sergi açtık. Resim proje sınıflarımıza özel bir sergiydi. Buranın en son odası o proje sınıflarımızın resim sergilerimizde kep atma törenimiz olur. Bunu yapalım. Şimdi beşten geriye doğru sayacağız, tamam mı? Velilerimiz de bize eşlik ederse beşten geriye doğru sayacağız. Evet. Herkes geldi mi bütün çocuklar? Ama bu törende kimse eksik kalmasın. Herkes gelsin buraya. Evet. Dönün anne babalara çocuklar. Evet. Hazır mıyız? Beşten geriye doğru saymaya. Velilerimiz de eşlik ederse daha güzel olur. Evet. Ben veriyorum ilk sayıyı. Beş, dört, üç, iki, bir. Atalım hareketleri. Bravo! Kocaman alkışlarla.
Gözümde göründü bir sanat vardır. Mavi başka sanat akademisinde. Resim, müzik.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Yine muhteşem bir sergi oldu. Sergimiz Cuma gününe kadar beş gün boyunca açık. Doya doya yine gelebiliriz. Gelmek isteyen velilerimiz varsa, varsa beş gün boyunca buraya gelebilirsiniz. Öğretmenlerimiz burada size rehberlik edecekler. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Daha güzel günlerde görüşmek üzere. Sanatla kalın. Hoşça kalın.
Mavi başka sanat akademisinde. Her kapının ardında ayrı bir yer. Olmazsa burası o bir yer. Bir sıcacık gülüşlü bir var ya. Mavi başka sanat akademisinde.
Gözümün önünde bir sanat yok. Başka sanat yapabilirsin. Belki kalbin ardında ayrılıyor. Ama sen bu farklı bilmiyorum.